Arkadaşlar merhabalar. Tabii sık sık karşınıza çıkıyoruz çünkü Orta Doğu'daki gelişmelerin nereye varacağını kestiremiyoruz. Orada savaş devam ediyor. Tabii bu arada savaş demişken değerli dostlar, biliyorsunuz Netanyahu, İsrail Başbakanı Netanyahu savaş ilan ettiklerini açıkladı. Bu da çok enteresan bir açıklamaydı. Neden? Çünkü İsrail efendim Filistin'i devlet saymadığı için esasında bu savaş kelimesini pek kullanmıyordu. Bu sefer kabine toplandı ve savaş kararı alındı. Bu savaş kime karşı? Bir kere bu sorunun cevabı çok önemli. Bölgede sadece hedef Hamas mı yoksa özellikle Hamas üzerinden İran mı hedef alınıyor? Ve de bu savaşın gidişatı nasıl sonuçlanabilir, nasıl durabilir? Bölgeyi gerçekten içine alabilecek bir yayılım gösterir mi? Ve de Türkiye bu işin neresinde olur? Bu konularla ilgili analiz yapmak istiyorum. Öncelikle İsrail gerçekten kendisine yapılan saldırı karşısında Filistinlere, özellikle Gazze'ye çok orantısız bir güç kullanarak saldırıyor. Şimdi burada neler oluyor? Çok kötü haberler geliyor. Efendim gıda mesela tamamen kesildi. Gıda girişi yasaklandı. Suları kesildi. Elektrikleri kesildi. İlaç verilmiyor. Yani bir halk 360 kilometre kareye, 360 bin kilometre kareye hapsedilmiş 3 milyonluk bir halk burada resmen bir orantısız gücün altında ölüm kalım mücadelesi veriyor. Şimdi Ramallah sınır kapısı kapatılmış. Yani Mısır'a geçiş kapısı kapatıldı. Dolayısıyla burada İsrail'in nereleri bombaladığını bilmiyoruz. Şimdi bu mesele nereye varır? Yani gerçekten sadece hedef Hamas mı? Ve Gazze'yi kuşattı İsrail, Gazze'yi işgal etti, aldı diyelim. Bununla sınırlı kalır mı? Çünkü Netanyahu özellikle üzerine basa basa Orta Doğu'yu dizayn edeceğiz diyor. Savaşın gidişatına da baktığınızda yayılım eğilimi gösteriyor ki Hizbullah Lübnan'dan saldırıya geçtiği haberleri var. Ve İsrail'e dönük füzeler atıyor. İsrail'de karşılık veriyor. Burada ölü yaralılar da var. Diğer taraftan Suriye'ye dönük İsrail'in hazırlıkları var. Yine Irak karışabilir ve her şeyden önemlisi şimdi İran şu anda sessiz gibi gözükse de esasında ciddi hazırlıklar içerisinde olduğunu ve kırmızı alarma geçtiğini ifade ediyorlar. Yine bütün bu olayların içerisinde göç hareketleri ciddi hız kazandı. Özellikle Türkiye'ye yönelik göç hareketleri var. Hem İsrail'den hem efendim işte İran'dan hem de düşünün Gazze vuruluyor. Büyük bir ihtimalle Ramallah kapısı açıldığında bunlar Mısır üzerinden Türkiye'ye de gelebilir. Ve dolayısıyla bir göç de oradan, göç dalgası da oradan başlayabilir. Şimdi bütün bunların karşısında Türkiye gerçekten de olayın farkında olduğunu düşünüyorum. Suriye operasyonları boşuna yapılmadı. Bunun önceden istihbarat alınabildiğini ve de devletimizin bu konuda önlem alınarak bu yangın yerinin Türkiye'ye ulaşmaması konusunda çaba sarf ediyor.
Şimdi değerli dostlar, açık net konuşayım. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde artık açık net şekilde İran'ın vurulmasına yönelik ciddi lobi çalışmaları var. Ciddi açıklamalar var. Özellikle senatörler bunun bir an önce yapılması gerektiğini, çünkü Hamas'ın arkasında İran'ın olduğunu ifade ediyorlar. Ve dolayısıyla da bunu İsrail de gizlemiyor. Yani İran'ın vurulması, İran'ın daha doğrusu topyekün bir savaşla değil de kısmi füzelerle önemli kritik noktalarının vurulması zaten hem İsrail'in hem de Amerika'nın bir projesi. Yani 10 yıllık bir proje. Bugüne kadar İran'ın nükleer santralleriyle ilgili barışçıl görüşmeler yapılıyor. Yani herhangi bir savaş olmadan İran'ı bu nükleer silah üretmekten vazgeçirecek projeler ya da planlar yapılıyor. Bugüne kadar bu sağlanamadı. İsrail de sürekli şunu hatırlattı. Özellikle Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden Netanyahu eline İsrail ve İran haritasını alarak açık açık bunu gösterdi ve dedi ki eğer siz barışçıl yollardan İran'ı nükleer silah üretmekten vazgeçiremiyorsanız biz bunu silahlı yoldan halledeceğiz ve Amerika ile birlikte yapacağız. Şimdi bugün baktığınızda bölgeye Amerika Birleşik Devletleri'nin en gelişmiş silahları gönderiliyor, gemileri gönderiliyor ve dolayısıyla Rusya açıklamalar yapıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplanıyor, bir karar alamıyor. Dolayısıyla bir kaos ve karmaşa ortamı var küresel alanda. İşte bütün bunlar bir araya getirildiğinde bu savaşın hedefinin sadece Hamas'ı yok etmek ya da Gazze'yi işgal etmek filan değil. Burada büyük bir dizayndan söz edebiliriz. Bu dizaynı kimler yapıyor? Bu dizaynı elbette büyük güçler hegemonya adına yapıyor. İşin içerisinde Rusya var, işin içerisinde Çin var, işin içerisinde İran var ve işin içerisinde efendim İsrail, Amerika Birleşik Devletleri var. Yine İngilizler efendim İsrail'e desteklerini açıkladı, Fransa açıkladı. Yani burada bir bloklaşma, bir kamplaşma var. İşte Allah korusun bu bloklaşma, bu kamplaşma bütün dünyayı ateşe atabilecek bir nitelikte. Şimdi İran vurursa ne olur? Bakın Türkiye'ye çok zararı olacak. Maalesef İran her cephede kaşınıyor. Bunu her defasında söyledim. Mezhepçilik üzerinden özellikle Orta Doğu'daki İslam dünyasına karşı böyle alttan alta bir liderlik mücadelesi veriyor. Suriye'de bunu yaptı, Yemen'de bunu yaptı, Libya'da bunu yaptı, Mısır'da bunu yaptı. Dolayısıyla İran Orta Doğu'da özellikle mezhepsel bir argüman kullanarak buranın hakimi olmak istiyor. Yani bir Şii hilali oluşturmak istiyor. Bu İslam dünyasına karşı bunu bir zamanlar kullandılar. Kim kullandı? Amerika Birleşik Devletleri kullandı, İsrail kullandı. Ne demiştik? İran Orta Doğu'da bir denge unsuru. Çünkü onu budar uzarsa buduyorlar, kısalırsa suluyorlar. Niye? Sünni geleneğe, Sünni İslam dünyasına karşı İran'ı kullanıyor Batı, Amerika, İsrail. Ama İran'ın yok olup gitmesini de asla istemezler. Bunu kabul ediyorum. Fakat Bazı arkadaşlarım ve analistlerin ya İran'la İsrail savaşmaz ya da Amerika İran'ı vurmaz tezine asla katılmıyorum. Niye vurur? Bakın hemfikiriz şu anda şu konuda. İran'ı topyekün bir yok etmekle karşı karşıya bırakmazlar. Zayıf bir İran istiyorlar. Zayıf bir İran. Dolayısıyla İsrail'e tehdit oluşturmayacak, silahlara sahip olmayan bir İran istiyorlar. Sadece İran'ı değil, Orta Doğu'da İsrail'e karşı tehdit oluşturabilecek hiçbir devlete müsaade etmeyecekler. Oded Yinon planını dün sizlere aktardım. Onu da açık net şekilde ifade ediyorlar. Şimdi İran'a operasyon yapılırsa, İran'ı vururlarsa ne olur? Bu bölgeyi gerçekten de bir ateş topuna çevirir. Çünkü işin içerisine Rusya girecek, çünkü işin içerisine Çin girecek ve İran'ın elinde İsrail'i vurabilecek silahlar olduğunu zaten kendileri söylüyor. Ha, atarlar mı, kullanırlar mı, kullanmazlar mı bunu bilemem. Ama İran'a yapılacak bir saldırı sadece İran'a doğrudan yapılmayabilir. Bakın bu saldırı Suriye üzerinden İran hedef alınabilir. Suriye'deki İran hedefleri tamamen yerle bir edilebilir. Burada üst düzey yetkililer öldürülebilir ve bu bir savaş nedeni olarak kabul edilebilir. Çünkü İran aynı zamanda Suriye'ye Esad'ın daveti üzerine girdi. Yani görünüşe bakarsanız resmi olarak orada Suriye'yi savunmakla görevli bir devlet, kurtarıcı. Dolayısıyla buradan bir savaş tezgahlanabilir. Diğer taraftan Lübnan'da, biliyorsunuz Lübnan Hizbullah'ı doğrudan işte İran'a bağlı olduğunu ifade ediyor. Ya da herkes bunu zaten biliyor. İnkar etse de biliniyor. Burada şu anda çatışmalar var zaten. Yani Hizbullah'la İsrail arasında yapılan şu anda çatışmalar var. Ha diyeceksiniz ki küçük bir İsrail yani hem Suriye'de hem işte efendim İran'a karşı hem Lübnan'da hem de Filistin'de dört ayrı cephede savaşma kabiliyetine sahip mi? Ya da savaşacak gücü var mı, askeri var mı? Olmayabilir. İsrail zaten Orta Doğu'daki tüm savaşlarda sadece kendisini hesaba katmıyor. Amerika Birleşik Devletleri her zaman İsrail'in arkasındadır. Diğer devletler de öyle. İngiltere de öyle. Dolayısıyla burada İsrail tek başına hareket etmeyecek. Cepheden daha çok, kara savaşından daha çok teknoloji kullanılarak, hava harekatları kullanılarak burada karşı devletlere zarar vermeye ya da karşı bölgelere, coğrafyaya zarar vermeye çalışacaklar. Yine burada korkulan bir diğer şey de şu, işte Mescid-i Aksa'nın Allah korusun bir oldu bittiye getirilerek yıkılması, Kudüs'ün tamamının işgal edilmesi vesaire filan artık ok yaydan çıktığı için bu işin nereye gideceği kestirilemiyor. Şimdi İran meselesine tekrar dönecek olursak, Değerli dostlar, bakın İran Orta Doğu'da her ne kadar Müslüman kanı akıtmasında da sebep olsa da, dahili olsa da İran Orta Doğu'da Türkiye ile birlikte devlet olarak sayabileceğimiz iki devletten birisi. Dolayısıyla burada o Orta Doğu'nun dizayn edilmesinde direnç noktalarından bir tanesi. Eğer bu da ortadan kaldırılırsa, İran gerçekten tamamen zayıflatılıp küçük bir devletçik, zayıf bir devletçik haline getirilirse sıranın Türkiye geleceğinden kimsenin kuşkusu olmasın. O yüzden de Türkiye'den bakın İncirlik üssünü kullanmalarını isteyebilirler. Yani bu tehlikeli bir konu olabilir. Türkiye ile İran'ı karşı karşıya getirecek en önemli hamlelerden de birisi. Biliyorsunuz zaten Azerbaycan Ermenistan gerginliğinde Türkiye İran arasında bir gerginlik de oluştu. Bunu da biliyoruz. Yani buradan da bir İran-Türkiye savaşı çıkarma planları yaptıklarını biliyoruz. Tabii İran burada da haksızlık yaparak doğrudan Ermenileri destekliyor. O yüzden de Türkiye'de bu konuda ciddi anlamda Azerbaycan'a destek verdiği için zaten burada bir gerilim noktası var. Diğer taraftan eğer İncirlik kullanılarak İran vurulursa, İran üsleri vurulursa bu çok kötü bir durum söz konusu olur. Türkiye ile İran'ı, hatta Rusya'yı, hatta Çin'i bile karşı karşıya getirecek bir Allah korusun savaşın içerisine girebiliriz. Şimdi değerli dostlar, sözün özeti şu. Eninde sonunda İran'a dönük bir operasyon yapacakları şimdilik kuvvetle muhtemel görülüyor. Niye? Bu savaşı başlatanlar, bu akıl, Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmek isteyen akıl sadece Hamas'la sınırlı kalması hedeflerini küçültür bir. İkincisi, eğer yeni bir küresel düzen kurulacaksa, eğer o şeytani aklın istediği ideolojik sapık düzen kurulacaksa bunu bir büyük savaş çıkarmadan yapamayacaklar. Bugün Orta Doğu'daki şartlar emin olun Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki şartlardan çok daha ağır şartlar. O yüzden de efendim Hamas kullanılmış, başkası kullanılmış hiç önemli değil. Zaten kim haklı kim haksız o duruma da artık geçmek istemiyorum. Burada Hamas nedir, ne kadar haklıdır? İsrail gerçekten bu saldırıyı kendisi mi düzenledi de karşılık veriyor ya da işin içerisinde başka devletler mi var? Bu aşamayı artık geçtik. Orada ciddi bir kan dökülüyor, kan gövdeyi götürüyor. Orta Doğu adeta bir savaş alanına dönmüş. Bunu söndürmenin çaresine bakmak lazım. Türkiye'de çok önemli görevler düşüyor. Özellikle İran'a karşı yapılacak bir hamlede Türkiye gerçekten bir denge unsuru olabilir. Ve şu ana kadar da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uygulamış olduğu dış politika, yapmış oldukları açıklamalar, Sayın Cumhurbaşkanı'nın olayları yatıştırmaya dönük yapmış olduğu açıklama gerçekten yerinde. Türkiye bu olayın, bu Orta Doğu'daki dizayn olayını gördüğü için bana göre doğrudan işin içerisine girmek istemiyor. Bunun yerine Ukrayna'da olduğu gibi hem Filistinlilerle hem de İsrailli yetkililerle görüşerek bu sorunun çözülmesini istiyor ya da bu kanın durdurulmasını istiyor. Bu doğru bir aracılık girişimi ve doğrudan müdahil olmak yerine tarafları sakinliğe çağırmak, Ve bu Orta Doğu'daki ateşi söndürebilmek için özellikle savaştan kaçınılmasına dönük açıklamaların devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde İran meselesi ciddi. İran'a eğer bir saldırı olursa Türkiye'de bundan çok büyük zarar görür ve Orta Doğu'da artık savaş içimize kadar sıçrayabilir diyebilirim. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.